Engelli sporcuların göz kamaştıran başarısıyla devam edelim. Litvanya'da düzenlenen Goalball Avrupa Şampiyonası'nda bayan ve erkek milli takımlarımız şampiyonayı altın madalyayla tamamladı. Goalball bayan milli takımının dört sporcusunun Kahramanmaraş'taki spor kulüplerinin oyuncuları olması kentte ayrı bir gurur kaynağı oldu.
Number seven, Sümeyye Özkan from Turkey, shoots the ball, but not so successfully.
Goalball, üçer kişilik iki takım ve zilli topla oynanan görme engelli bir spor branşı.
Then number five from Russia, Anastasia Mazur. And Turkey already has two points.
Bayan Goalball milli takımının iki bin on dört Dünya Şampiyonası'nı üçüncü tamamlayarak iki bin on altı yılında Brezilya'nın Rio kentinde düzenlenecek olimpiyatlara gitmeye hak kazanmasının ardından bir başarı daha geldi.
Anastasia from the corner. Throws the ball not so strongly. Sümeyye Özkan. She spins, shoots the ball, and we have another goal for Turkey. Anastasia from the corner.
beş on iki Temmuz tarihleri arasında Litvanya'da yapılan Goalball Avrupa Şampiyonası'nda bayan ve erkek milli takımlarımız şampiyonayı altın madalyayla tamamladı.
Throws the ball not so strongly. Sümeyye Özkan. She spins, shoots the
Bayan sporculardan dördünün Kahramanmaraş'taki kulüplerin oyuncusu olması ise kente ayrı bir sevinç kattı.
iki bin altıdan bu yana Kahramanmaraş'ta görme engelliler golbol e, milli takımının da iskeletini oluşturması bakımından e, ilimiz açısından da gurur verici bir tablo. Tabii esas hedef milli takımlardaki başarıydı. Goalball milli takımı son yıllarda bayan milli takım olarak elde etmiş olduğu başarı e, olağanüstü bir başarı.
Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olduk. Çok çalıştık. Emeklerimizin karşılığını aldık.
Yüreğiyle her şeyini ortaya koyarak mücadele edip şampiyon olan, şampiyon olan sporcularımı kutluyorum.
Görme engelli sporcular gelecek yıl Brezilya'da düzenlenecek olan Paralimpik Olimpiyatlarından da altın madalyayla dönmek istiyor.